Herkese merhaba. Bir videoda yine birlikteyiz. Bu videomuzun konusu Sadakatsiz dizisini <laughs> inceliyormuşum. Değil, onun gerçeği Doktor Foster dizisi. B B C'nin on bölümlük dizisi. Bizde tabi bayağı uzun yayınlandı. Hiç izlemedim bizdekini, hiçbir fikrim yok. Ama hani çıktığı zaman filan internete filan düşüyordu işte, aa filan adam diyordu ki işte ikisini de seviyorum filan <laughs> gibi. <laughs> Gerçekten öyle bir şey yok, onu söyleyeyim. Ben dizinin gerçeğinde ikisini de seviyorum diye bir şey yok. Hani gerçeğini söylüyor diyorlar. Öyle bir, ben izledim, öyle bir şey görmedim. on bölüm Doktor Foster. Konusuna gelince konusu e, Doktor Foster eşinin kendini aldattığından şüpheleniyor. E, bir ilişkisi olduğundan şüpheleniyor. Sonra olaylar ilerliyor. Bu. on bölümde artık taraflar e, eşiyle işte Doktor Foster olsun. Susanna Jones oynuyor. Bu bilindik bir İngiliz oyuncudur. Bertie Carvel de Simon Foster oynuyor. Doktor Foster da Gemma Foster. Bizde Cansu Dere oynuyor ya. O işte. Ve bir çocukları var. Aile hekimi gibi bir şey işte Doktor Foster burada. Gemma Foster. Birbirlerine yapmadıkları kalmıyor. Yani nasıl diyeyim size, it dalaşına giriyorlar artık. Ee, arkadaşları var işte. Arkadaşlarından soğutmaya çalışıyor kadın adamı. İşte gidiyor, nasıl diyeyim, ayrı yaşıyorlar, ayrılıyorlar filan. Sonra barışsam mı diyor. Kiminle aldattığını öğrenince iyice, iyice çileden çıkıyor. Aldattığı kişi de sonra belki dizi zamanı o kadar meşhur değildi ama Jodie Comer. Jodie Comer sonra büyük bir oyuncu oldu. Last Duel'de filan oynadı. Son zamanlarda bayağı popüler bir oyuncu. Jodie Comer'la aldattığı ortaya çıkıyor işte filan. Orada çıldırıyor kadın zaten. Ne alaka diyor filan. Birbirlerine çekişmeleri. Zaten on bölüm olduğu için bitirirsiniz. E, final bölümü de çok güzel bence. Yani olması gerektiği şekilde bitiyor. Onu tam anlatmayayım size. İzleyin. Ya bizdeki gibi çok uzatmıyorlar. Laçkaya dönmüyor yani. Yavaş yavaş. Ya burada sindire sindire işliyor, bitiriyor. on bölümde bitiriyor yani. iki sezon olması lazım. iki sezona yayılmış şekilde. iki bin on beş ile iki bin on yedi arasında yayınlanmış dizi. Öneririm, izleyin. Çok aşırı mı öneririm? Aşırı önermem ama yani izlenir. O kadar şey değil yani, benden yedi falan alır. Zaten yedi nokta yedi biraz yüksek vermişler internet database'de bana göre. Güzel yani, izlenebilir. Videoyu izleyip ben beğenirseniz çok mutlu olurum. Kanalıma da abone olursanız teşekkür ederim. İyi seyirler dilerim. İyi günler.